Evet. Bugün kayalarda tek diş sarımsak avına çıktık. Evet, şurada bir gördüğümüz gibi sarımsak kökü var.
Video mu çekiyorsun?
Evet. Böyle. Bunları böyle tek tek topluyoruz arkadaşlar. Bunların tohumları buraya dökülüyor. Zannetmeyin bunlar kökten geçiyor, bitiyor zannetmeyin. Bunlar aynı şekilde çıkmaya devam ediyor. Yani şu an kurumuş vaziyetteler. Bunlar da sarımsağın tohumları, bakın dökülmüş, hiçbir şey kalmamış. Seneye aynı şekilde çıkmaya devam edecek. Bizden önce birileri yine gelmiş buralara. Toplanmış buralar.
Toplamış herhalde.
Baksana oymuşlar hep.
He?
Oyulmuş buralar tas. Evet. Hemen bir tane daha. Gördüğünüz gibi. Buradan kurularını alıyorsunuz. Ay maşallah ya.
Aa, sarımsak ocağını açmış gene.
Sarımsaklar. Hayır, aslında suyun kenarında bir yer vardı. Tarla gibi. Sanki biri gelmiş ekmiş.
Bak şu kökler mi oğlum?
Allahü Teala.
Heyecan yaptım bak. Sana göstereyim.
Heyecan yapma. <laughs> İnşallah çok bulsak da öyle. Aha küçücük. Oo. Küçük ama bunlar ya.
Hı? Niye bunları ben?
Küçük kalmış.
He?
Küçük kalmış, büyümemiş.
Aha. Şey.
Göz cebine mi koyuyorsun?
Yok, yaka cebime koydum. Bak bu taşın arasına sıkışmış ama alabilir miyiz? Alamayız.
Yap taşın arasına. Sen telefonu yalan alsana, cebe koysana.
Biraz çekim yapayım ondan sonra. YouTube atacağım.
Ya sen onu poşetine ben poşetine doldururum yapayım sana temizler.
Evet, izleri devam. Hey, nereye sıkışmış baksana. Bunu almak zor. Şuraya bakalım.
Şimdi biraz dikeceğim olmazsa.
Oy dilemim, unutmak kolay olsa. Oy dilemim.
Dedim kaya sarımsağı böyle topla.
Ya normalde böyle değil de bize bugün denk gelmedi. Bazı yerlerde öyle var ki. Çok güzel. Allah düştü. Çok güzel yani. Evet. Tek diş. Kaya sarımsağı. Bak burada var. Bunu al sen.
Alacağım alacağım buraya var var.
Var. Ardıcın köküne yapışmış bak. Evet. Evet öyle çok bir kiloyla yok ama gitti bir aşağı. Kilosuyla bulamazsın ama böyle tek tük çorbalık çıkar.
Sen küçükler ellemiyorsun galiba.
Oh, büyük büyük geldi. Çok küçükler almıyorum ya, ne yapayım. Bahçeye diksem olacak ama bahçede de aynı tadı vermez ki. Evet kardeşim. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Söyleyeceğim şey.
Kaya sarımsağı hakkında.
İlk defa bir sarımsağa geliyoruz. Böyle toplandığını öğrenmiş olduk. Toplamaya çalışıyoruz tabi. Başka da
Uçurumun içindeyiz.
yani böyle kolay yerde bulunmayan bir cins bunlar. Kaya sarımsağı dedin mi böyle oluyor demek ki. Ben de ilk defa geliyorum.
Diyeceklerim bu kadar.
Teşekkürler kardeşim. Evet, böyle. Oh, bunlar olmuş güzel. Aha, bir tane buldum tek. Çok güzel çıktı. Unutmak kolay olsa o yedilemin.
Ya gerçekten insan ne soracağım şaşırıyorum.
Uçurumun kenarındayız.
Uçurumun kenarı değil, uçurumun tam üstündeyiz. Hatta uçurumun şurasını aşıyoruz.
Uçurumdayız. Çukur, çukur, çukur vardı. Meşhur çukur.
Çok yere bak ya. Hı. Aynen.
Evet. Olduğumuz yeri böyle. Ey maşallah, nereye girmiş? Allah'ım yarabbim.
Evet, görüyorsunuz. Evet.
Papağan lazım. Buralarda hep var, orada da var. Çok güzel. Evet, dağcılar, kayacılar, kayada gezmeyi sevenler. Burası Kahramanmaraş Göksun Hançer Deresi. Eğer ki gelmek isterseniz burada, burası sizi çok da zorlamaz aslında profesyoneller için.
<laughs> Zorluyor.
Bizi zorluyor tabii. Biz de çok profesyonel değiliz. İple, iple yapmıyoruz biz bu dağcılığı. Hadi eyvallah.